Merhabalar. Malezya'daki rezidans turuna hazır mısınız? Hadi gelin benimle.
YouTube sayfa, hatta her şey var. Abone ol, akışı kaçırma, hepsi burada yatar. Canlı yayında bomba, patlar sesi.
Evet, burası da ping pong odası, masa tenisi. Çok güzel bir oturma odası yapmışlar. Kütüphane de var. Şimdi de havuz bölgesine geldik. Akşamleyin ay parçasına benzeyen bir figür görüyoruz. Şurada da jacuzzi var. Ve bunların hiçbirine ücret ödemek gerekmiyor arkadaşlar.
Videolarım yıldız ışık hızında eser. Bu yüzden buradayız, her an izlenecek. Kanalı takip et, akışa geçecek.
Evet, rezidansın içindeki golf sahası. Peki fiyatlar nasıl diye soracak olursan hemen söyleyeyim. Buranın kirası tam tamına 16.000 TL. Evet, yanlış duymadınız. 16.000 TL. Birazdan size ev turu da yapacağım.
Yayınlar bomba, videolar tam kıvam. Her hafta yeni içerik, bizi izlemeye devam. Her zaman online, enerjimiz yüksek. Soru ve cevap her anında renk. Bombalar patlıyor ekranda her an. Her videomuz trend, bizim tayfa yanar. Yorumlar yağmur, etkileşim sonsuz. Takipte kal ve her anı kokla dostum. Bu yüzden buradayız, her an izlenecek.
Sizce hak ediyor mu? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. 16.000 TL'ye Türkiye'de böyle imkansız bulunur. Bence Türkiye'de böyle yapılması lazım arkadaşlar. Bir de zaten fiyat uymaz ki, böyle bir rezidans Türkiye'de 130 milyon TL olur anca. İnternette Türkiye'de böyle rezidanslara bakınca hayatta, bak hayatta alamayacağımız fiyatlar görüyoruz. Ama burada bu kaçıncı rezidans? Bunun gibi 1 milyon tane rezidans var. Peki Malezya'nın hangi kısmındayız arkadaşlar? Johor Bahru'dayız. Singapur'a sınır şehir. Kuala Lumpur'da 1000 kat daha ucuz. Bak 16.000 TL'den 1000 kat daha ucuz ve buna benzer rezidanslar rahat bir şekilde bulunuyor. Ben de keyfimi çıkarayım artık. Türkiye'ye gelmeden önce. Oh. <laughs>
Geçecek. Canlı yayınlar bomba, videolar tam kıvam. Her hafta yeni içerik, bizi izlemeye devam. Ekranda ben varım, mikrofon elimde.
Malezyalılar evde çamaşır makinesi kullanmayı tercih etmiyorlar. O yüzden aşırı fazla çamaşır makinesi kullanılacak yer oluyor. Tıpkı Amerika gibi. Geliyorlar. Fiyatlar da aşırı ucuz bu arada. Çok ucuz bir şekilde yıkayabiliyorlar. Evet, şimdi de spor salonuna geldik. Her gün burada koşu yapıyorum, spor yapıyorum. Spor yaptığım zaman nereye baktığımı size göstereyim.
Hadi diyelim sporumuzu bitirdik, dışarı gittik. Akşam yemeğine yiyeceğin en ucuz tavuklu pilav en fazla 2-3 dolar. Evet, 2-3 dolar sadece. Aşırı ucuz, aşırı temiz ve aşırı güzel bir ülke. Evet, şimdi eve geldik. Size odamı göstereceğim ve balkonu göstereyim. Buyurun. Buraya da dekorasyon olarak motor kaskımı koydum. Burası da benim video çektiğim setup. Bu ev iki oda. O yüzden 16.000, daha ucuz da bulunur.
Canlı yayında bomba patlar sesi. Videolarım yıldız ışık hızında eser. Bu yüzden
Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki video için takipte kalın. Bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka bana söyleyin. Biliyorum Türkiye'de aşırı pahalı. Aslında burası dünyaya göre çok uygun bir fiyat. Sadece Türkiye değil. Çoğu ülkeden daha uygun, daha güzel gözüken bir ülke. Bunun gibi ülkeler de var arkadaşlar. Tayland, Endonezya, Malezya. Ama benim için Malezya daha güzel. Ve en güzel avantajı Singapur'un dibinde olması. Hatta şuradan bile size Singapur'u gösterebilirim. Bir sonraki video için arkadaşlar takipte kalın. Hoşça kalın.